Hangi ödeme yöntemleri mevcuttur ve B2B, B2B2C, B2C kısaltmaları ne anlama gelir? Bu videoda Unit Travel'de mevcut olan ödeme planlarını açıklayacağız. Aralarındaki farkları ele alacağız ve size mevcut bir rezervasyonda ödeme planının nereden değiştirileceğini göstereceğiz. Unit Travel sisteminde seyahat hizmetleri için 3 farklı ödeme yöntemi mevcuttur. B2B, acente ödemesi, B2B2C, müşterinin sizin bağlantınız üzerinden ödeme yapması ve B2C, müşterinin sizin web sitenizden ödeme yapması. Şimdi bunlara bakalım. B2B, seyahat hizmetinin acente tarafından net tutar, yani ajans komisyonu hariç, üzerinden ödendiği ödeme yöntemidir. B2B2C, müşterinin brüt fiyat, komisyonunuz dahil üzerinden ödeme yaptığı bir yöntemdir. Komisyon, sistem tarafından otomatik olarak ajans hesabınıza aktarılır. Bu modelde hiçbir sanal POS kesintisi yapılmaz. Müşterinin rezervasyonu bağımsız olarak ödemesi için iletişim bilgilerini girmeniz yeterlidir. Müşteriye e-posta yoluyla bir ödeme bağlantısı gönderilir ve tercih ettiği ödeme yöntemini seçebilir. Dikkat! Eğer bir rezervasyon henüz ödenmediyse, bu rezervasyonu menü, müşterilerle çalış, rezervasyonlar bölümünde bulabilirsiniz. Ödeme yöntemini B2B'den B2B2C'ye çevirebilirsiniz. Ancak eğer ödeme yöntemi olarak zaten B2B2C seçildiyse, sistem sizi tekrar B2B'ye döndürmenize izin vermez. Son olarak üçüncü yöntem olan B2C müşteri ödemesine bakalım. Bu modelde müşteri, sizin Unit Travel web siteniz üzerinden bağımsız olarak arama yapabilir, rezervasyon yapabilir ve ödeme gerçekleştirebilir. Belirlediğiniz komisyon yine otomatik olarak hesabınıza aktarılır. Bu yöntem size pasif gelir sağlar. Müşteriyle daha önce kurduğunuz sistemli ilişki sayesinde siz dinlenirken bile gelir elde etmeye devam edersiniz. Video sona erdi ancak 7/24 destek hizmetimiz durmaksızın devam ediyor. Herhangi bir sorunuz olursa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.